Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allah Celle Celaluhu'ya binlerce hamdolsun değerli kardeşlerim. Rabbim bizlere sağlık, sıhhat, afiyetler nasip eyledi ve şu cuma namazına kadar geldik, geliverdik kardeşlerim. İslam alemine Rabbim birlik, beraberlik, dirlik ve düzen nasip eylesin. Müslümanlar bu asırda hakikaten çok perişan durumda. Küfür hiç yerinde durmuyor. Müslümanları parçalamak için elinden gelen her yerde her şeyi yapıyorlar. Zalimliklerini yapıyorlar. Müslümanları birbirlerine kırdırıyorlar. Müslümanlara zalimler Filistin'de eziyet ediyorlar. Ve dünyanın her yerinde Müslümanlar başsız bir şekilde gözyaşı, kan oluk oluk akıyor ve dünyada sadece seyrediyor değerli kardeşlerim. Müslümanlar zalimlerin elinden kurtulmasını şu cuma günü Rabbimizden dileriz kardeşlerim. Müslümanları onların eline bırakmasın. Onlarda edep, haya, terbiye, efendim, küfrün her çeşidi onlarda mevcuttur. Dolayısıyla edepten, hayadan, insanlıktan nasibini almamış kişiler yeryüzünde işte bakın insan adına dolaşıp duruyorlar.
Değerli kardeşlerim, bu dersimizde namazdan bahsedeceğiz. Namazın farziyeti, namazın faziletleri üzerinde duracağız kardeşlerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Feakimus salate. İnne salate kânet alel müminine kitaben mevkûtâ. Ayeti kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Namazı dosdoğru kılın. Çünkü namaz müminlere belirli vakitlere bağlı olarak ne oldu? Farz kılındı. Ekimis salate liduluki şems ila gasakil leyli ve Kur'anel fecr inne Kur'anel fecr kâne meşhûdâ. Güneşin zevalinden, öğle vakti batıya kaymasından, gecenin karanlığına kadar belli vakitlerde namazı kıl, bir de sabah namazını kıl. Çünkü sabah namazı şahitli olan, meşhud olan bir namazdır. Bu iki ayeti kerime beş vakit namaza delalet eder. Ayrıca yine Rum suresinde ayet on yedi ve on sekizinci ayetlerde de beş vakit namaza delalet eder. Fesubhanallahi hine tumsune ve hine tusbihun ve lehul hamdu fis semavati vel ard ve aşiyyen ve hine tuzhirun. Haydi siz akşama ulaştığınızda, sabaha kavuştuğunuzda, gündüzün sonunda ve öğle vaktine eriştiğinizde Allah'ı ki göklerde ve yerde hamd ona mahsustur, tesbih edin ve namaz kılın. Kardeşlerim, namazların nasıl kılınacağını da Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e öğretmiştir. Peygamber Efendimiz de sahabesine şöyle buyurmuş: Sallu kema ra'eytumuni üsalli. Ben namazı nasıl kılıyorsam siz de öyle kılın diyerek ashabına bu şekilde öğretmiştir. Yani Cenab-ı Hak vahyetmiş Cebrail aleyhisselama, Cebrail aleyhisselam da ona namazın ne şekilde kılınacağını ona öğretmiş. O da sahabesine bakın, yani bana bakın ben nasıl namaz kılıyorsam siz de o şekilde kılınız buyurmuştur kardeşlerim.
Hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Büniyel İslam ala hamsin şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve ikamis salati ve itaiz zekati vel haccı ve sevme Ramazan sadaka Resulullah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş: İslam beş temel üzerine bina edilmiştir. Hani İslam'ın şartı beştir deriz ya. Büniyel İslam'ı ala hamsin. İslam beş şey üzerine bina edilmiştir. Nedir bunlar? Şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Şehadeti getirmek, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek Allah'tan başka ilah olmadığını, her şeyin sahibi, maliki Cenab-ı Hakk'ın olduğunu bilmek ve son Nebi, son Resul olarak gönderilen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi de Resul olarak, Resulullah, Allah'ın elçisi, Allah'ın Resulü, Peygamberi olarak nedir? Kabul etmek İslam'ın zaten birinci şartıdır. Hemen akabinde iman ettikten sonra gelen nedir? Ve ikamis salati, beş vakit namazı ikame edivermek ve itaiz zekatı, zekatı vermek, vel haccı, ömürde bir defa hacca gidivermek ve sevmi Ramazan ve Ramazan'a kavuştuğunda da nedir? Ramazan orucunun tutulması değerli kardeşlerim. Muhterem kardeşlerim, <clears throat> kim namazı kılacak? Akıllı olan, bali olan, akıl bali durumuna gelmiş olan ve Müslüman olan kadın erkek herkese nedir? Namaz kılmak Kur'an-ı Kerim'le, kitap ve sünnetle nedir? Sabittir. Namaz ibadetini efendim bile bile terk etmek, yani onu kabul etmemek, onu inkar etmek, Allah korusun, kişiyi de küfre götürür değerli kardeşlerim.
Ayeti kerimelerde bakın Cenab-ı Hak bize şöyle buyuruyor namazın faziletleriyle alakalı. Ve akimis salâ, ey mümin hadi namazını ikamet yerine getir. Niye? Li zikri, diyor ki Cenab-ı Hak, beni hatırlamak, beni zikretmek, beni dilinden ve gönlünden düşürmemek için daima namazı kıl diyor. Evet, günde beş vakit ne yapıyoruz? Bak Cenab-ı Hak bize emredivermiş. Günün yirmi dört saatini Rabbim bize taksim edivermiş. E, sabah namazından işte yatmaya kadar olan yatsı namazına kadar beş vakit namazı bize Allahu Teala farz kılmıştır. Dolayısıyla ne yapar? Namaz kılan insan Allah'ın huzuruna girer, Allah'ın karşısına o kimse çıkmış olur. Namaz nedir kardeşlerim? Gerçekten namaz bir cihattır, cihat. Hakikaten namaz bir cihattır. Çünkü münafıklara sabah ve yatsı namazından daha ağır gelen hiçbir namaz olmadığını Peygamber Efendimiz bildiriyor. Bakın, leyse salatun ethkale alel münafıkine min salatil fecr vel işai velev ya'lemune le'etevhuma velev habben buyurmuş. Münafıklara yatsı ve sabah namazından daha ağır gelen hiçbir namaz yoktur. Eğer onlar o namazdaki, o iki namazdaki dolayısıyla namazlardaki fazileti bilmiş olsalardı onlar sürüne sürüne, yani bir bebeğin yürümek için nasıl e, emekleyerek gider, aynı onlar da o namazdaki faziletleri bilmiş olsalardı emekleye emekleye gelirlerdi diyor. Ama onlar o vakitte gelemezler. Niye? Karanlık bir vakit. Sabah herkesin yattığı bir vakit. E, yatsı gene herkesin işinden gücünden gelip de evine gömüleceği bir vakit. Ama Müslüman bu görevleri yapmadan yatağına girmez ve giremez. Bakın Müslüman bu görevleri sabahla başlayan, yatsıyla bitirilen, Allahu Teala'nın ifade ettiği gibi kardeşlerim, beni anmak istiyorsan Namaz kıl, beni zikret diye ifade ettiğinden dolayı namazı bize emretmiş, nefisle mücadelemiz, şeytanla mücadelemiz, ibadetlere karşı olan hassasiyetimiz nedir? Mevcut olacak. Şeytanın kulu değiliz biz, Allah'ın kuluyuz. Nefsin kulu değil, biz Allah'ın kuluyuz. Rabbim ne emrettiyse Müslümana düşen görevde Cenab-ı Hakk'ın emrettiklerini ve Peygamber Efendimizin de bize üsve-i hasene olarak yapmış olduğu her şeyi, o güzellikleri nedir? Bir Müslüman olarak yapmamız da gerekir değerli kardeşlerim. Bir başka ayeti kerimede Cenab-ı Hak inne salate tenha anil fahşai vel münker ve le zikrullahi ekber buyurmuş. Bakın Ankebut suresi ayet kırk beşte de Cenab-ı Hak muhakkak ki namaz, namaz kılan kimseyi kötülüklerden alıkor. Değerli kardeşlerim, bakın namazın bizim üzerimizdeki yaptığı etkilerden bakın faydalardan biri de şu. Eğer bir namaz kılıyor isek o kılmış olduğumuz namaz bizi kötülüklerden ne yapıyor? Bakın muhafaza ediyor. Çirkinliklerden, günah işlemekten, harama düşmekten namaz bizi muhafaza ediyor değerli kardeşlerim. Ha şunu da düşünmemiz lazım. Bak ayeti kerimede namaz kişileri kötülüklerden alıkor ve aynı şekilde vele zikrullahi ekber. Allah'ı zikretmek ibadetlerin bakın ekberu, en büyüğüdür. Hani ayeti kerimede de Cenab-ı Hak diyor ya, onlar işte ayaktayken, giderlerken, efendim oturdukları yerdeyken, yattıkları yerde ne yaparlar? Müminlerin özellikleri. Onlar Cenab-ı Hakk'ı zikrederler. Yani Rablarıyla daima beraberdir müminler. Beraber oldukları için de mümin ne yapar? Günahtan kaçınır. Niye? Ayeti kerimede ne dedi Cenab-ı Hak? Namaz Müslümanı kötülükten alıkor. Ne kadar güzel. Ve zikrin en büyüğü de nedir? Allahu Teala'yı anıvermek. En büyük ibadette Allah'ı zikretmek. Allah'ı alıvermek. Elhamdülillah demek. Sübhanallah demek. Hasbunallahu ve ni'mel vekil deyivermek. Bak bugün Gazze'de olan hadiseyi bütün dünya görüyor. Bütün dünyanın da gözünü açıverdi Gazze.
Bakın bütün dünyanın gözünü açıverdi. Ta Amerika'dan Avrupa'sına kadar, efendim Çin'ine varana kadar her tarafta bütün insanlığın gözünü açıverdi. Bunlar bizi hep uyutmuşlar. Gazeteleriyle, basınıyla, yayınıyla bütün dünyayı Siyonist güç ellerine geçirivermiş. İstediğini istediği şekilde deklare ediyor. Onlara her şeyi anlatıyorlar. Her şeyi anlatıyorlar. Hatırlayın mesela rahmetli Erbakan hocam işte ilk çıktığı zamanlar ne diyorlardı? İşte bu her gittiği yerde namaz kılıyor. Üç kere, beş kere yalan, şöyle böyle. Neler demedilerdi. Bak sizler büyüklerimiz daha iyi biliyorsunuz bizlerden. Ne iftiralar attılar. Efendim deniz kenarlarında fotomontajlarla, sahil kenarında çıplak kadınlarla ne resimler çekmişlerdi? Neler etmişlerdi? Niye basın yayın küfrün elinde? Maalesef Müslümanların değil, küfrün elinde olduğu için dolayısıyla Müslümanlara her kötülüğü yutturdular tabii ki. Ama Gazze Müslümanların gözünü açıverdi. Müslümanların gözünü açtı Gazze. Müslümanların gözünü açmakla kalmadı. Küfrün de gözünü açıverdi. Değerli kardeşlerim, her taraftan ses geliyor. Biz şöyleydik ama maalesef bizi aldatmış, aldatıyorlar dediler. Ama bundan sonra kolay kolay bakın her meclise şurada burada konuşurlarken millet karşısına çıkıyor. Kadınıyla, erkeğiyle her teşkilatta ortaya çıkıp karşı çıkıyorlar. Polisler yatırıyor, efendim kelepçeler takıyorlar, arkadan vuruyorlar bilmem ne. Ama mümin olmadığı halde bakın o kimseler aldatıldıklarını anladılar. Ve Müslümanlar da Allah'ın izniyle kendilerine gelmesi lazım. Basiretleri kapalı bir şekilde yaşamak değil, hakkı ve hakikati görerek İslam'ı yaşayarak olması lazım. Bakın bu ayeti kerimede okuduğum ayette ne dedi Cenab-ı Hak? Namaz kılanlar, namaz onları kötülükten alıkor. Ama bugünkü topluma şöyle bir baktığımızda maalesef, yani maalesef diyeyim, istisnalar kaideyi bozmaz. Bugün Müslüman yalan söylüyor mu? Evet. Müslümana güvenebiliyor muyuz? Birbirimize güven ve itimadı ortadan kaldırdık. Beş vakitte namazı kılıyoruz biz. Bakın beş vakitte namazı kıldığımız halde birbirimize itimat ve güven de kalmadı kardeşlerim. Kimse kimseye güvenemiyor. E bu nasıl olacak? Bu nedir?
İtikat ve inancımızın zayıfladığını bize gösteriyor. Evet, iman dil ile ama asıl imanın yeri nedir? Kalptir, kalp. Hani dilimizde Müslümanız, elhamdülillah. Ama kalben de gerçek Müslüman olmamız lazım. Namaz kılıp da namaz bizi yalandan, hıyanetten, hainlikten, kötülükten, haram işlemekten namaz bizi engellemiyor ise e, bu namaz nedir? Namaz değil yani. He. Bu namaz namaz değil. Kendimize gelmemiz lazım. Namaz müminin aynası. Ya namaz müminin aynası. Dolayısıyla namaz kılan insanda yalan olmamalı. Namaz kılan Müslümanda e, hıyanet olmamalı. Namaz kılan Müslümanda başkasını aldatmamalı. Namaz kılan bir Müslüman emin olmalı. Öyle değil mi? Bakın emin olacak. Ama maalesef ortada, halimiz ortada görüyoruz işte değerli kardeşlerim.